Televizyonun fenomen ismi Okan Bayülgen programımıza konuk oldu.
Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete.
Çalışma temposunu,
Çoğunlukla on bir iki,
genç ekibinin başarısını
oradaki gençlerle beraber çalışmak, yeni gelen gençleri yetiştirmek.
ve yeni projelerini anlattı.
Talk show işi önümüzdeki sezon yok. Ey şehrin yalnızları, bu gece size gelen yalnız ben. Bu gece eğlence benden, izleyin beni, dinleyin beni.
Talk show denince akla gelen ilk isimlerden Okan Bayülgen'le birlikteyiz. Başarılı sunucu yoğun çalışma temposunu şöyle özetliyor.
Çoğunlukla on bir iki ya da iki buçuk, bazen üç arası, yani en aşağı üç saat her gün.
Her programında farklı konu ve konuklarıyla izleyenlerine seslenen Okan Bayülgen, bu çeşitliliği genç ekibine bağlıyor.
Aslında bir zemin var, bir konuşma zemini var. Ama bizim işimiz zaten bu programın, e, takdim edilebilir hale gelip, yani içerikleriyle. Çünkü benim yaptığım sadece konuşmak değil. Ben yıllardır kamera arkasındaki adamım aynı zamanda. Yani oradaki gençlerle beraber çalışmak, yeni gelen gençleri yetiştirmek. E, kadrom sürekli değişiyor ve sürekli yenileniyor. Gittikçe gençleşiyor her sene. Dolayısıyla o adamlarla beraber bu işi kıvırmak ve daha sonra bunu mutfaktan alıp masaya koymak.
Mikrofonumuza samimi açıklamalarda bulunan Okan Bayülgen, gelecek sezonda ekran önünde değil artık kamera arkasında yer alacağını belirtiyor.
Önümüzdeki sene zaten bu kadar ağır bir, e, çalışma yükünden kurtulacağım inşallah. Yani talk show işi önümüzdeki sezon yok. Sonraki sezonları bilmiyorum ama önümüzdeki sezon yok. Ekran önünde belki, e, bir bilgi yarışmasıyla olacağım ama böyle bir, e, şov içerisinde olmayacağım. Yani bir şovun adamı olmayacağım önümüzdeki sezon.
Meslek hayatı boyunca birçok konuda ilklerin adamı olan ve açık sözlülüğüyle de ses getiren Okan Bayülgen, asıl riskli olanın herhangi bir risk almamak olduğunu belirterek genç izleyenlerimize mesaj vermeyi ihmal etmiyor.
Yok, bu, e, bir mesleki risk değildir aslında. Sizden talep edilenleri, sizden beklenenleri yapmak bir mesleki risk değildir. Mesleki risk sizden bekleneni, sizden umut edileni yapmamaktır. Bugün televizyon dünyasında da, popüler müzik dünyasında da ya da sanat dünyasında da birçok kişi, aa ben buraya kadar yaptım, tamam bundan sonra artık aynı yerde durayım ki Ee, aman benden bir şey gitmesin gitmesin. Yani asıl risk, risk almamak aslında. Olduğun yere çakılıp kalmak. Aslında asıl risk kımıldamamak. Çünkü eğer kımıldarsanız evet tabii ki taşın altına elini koyarsınız, hatalar yaparsınız, şu olur bu olur. Ama hiç olmazsa bir e, minder komiği olarak kalmaktan ya da minderini ısıtmaktan daha iyidir.
Genç hayranlarının ve izleyenlerinin oldukça çok olduğunu bildiğimiz Okan Bayülgen'in açıklamalarıyla bu ilginin kendisinin gençlere gösterdiği hassasiyetten kaynaklandığını anlıyoruz.
Ben e, bu kadar genç nüfusu olan bir ülkede beni izleyenlerle beraber yaşlanamam. Yani ben beni izleyenlerle beraber yaşlansaydım şu anda e, emekli olmam filan gerekirdi. Yani ya da evde oturup dizi seyretmem gerekirdi. Böyle bir, hayır, hayır, yani, yani böyle bir şey yapamam.
Okan Bayülgen sohbetimizi ilgi alanlarında başarılı olmanın merakla ve öğrenme isteğiyle alakalı olduğunu belirterek sonlandırıyor.
Bu biraz meraklı olmakla ilgisi var ve kendini oyalayacak şeylerle uğraşmakla ilgisi var. Yani beni sen şimdi herhangi bir e, tatil köyüne, adaya, ıssız bir sokağa, e, herhangi bir yerde bir eve koy, benim hiç canım sıkılmaz. Yani ben hakikaten gözlerimi tavana diker, hayale dalarım. Yani eğer çok sıkılırsam da oturmaktan kalkar yürürüm. Yine hayaller kurarım. Yani okuldayken de böyleydim. Okuldayken de kimseyle konuşmayan, hayaller kuran bir adamdım. Yani benim hayallerim ya da bir şeyleri düşünmem zaten beni meşgul ediyor.
Zavallı Ali Baba kâr etmiyor hiçbir çaba. Ali Baba her gece aç yattı.